Aralığın sonuna yaklaşıyoruz. Peki aralığın sonlarına doğru Shiba nasıl bir performans sergileyecek? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki özellikle Aralık ve Aralık ayının sonlarına doğru, daha doğrusu yılbaşına doğru kripto para piyasasında büyük bir patlama bekleniyor. Bu patlamalardan bir tanesini yapacak olan Shiba Coin'de umutlar büyük. Sizlere şu anda bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta beş sıfır seksen yedi sent bölgesinde işlem görüyor. Yılbaşında Shiba'nın sıfır nokta dört sıfır kırk beş dolarlık bir seviyeye çıkması bekleniliyor. Peki böyle bir şey mümkün mü? Shiba her ne kadar bir sıfır geriye doğru düşse bile uzun vade Shiba Coin tutan balinalar hala daha yüklü miktarda bu tokenden almaya devam ediyor. Özellikle Bitcoin'in yılbaşına doğru güzel bir yükseliş yaparak altcoin'leri de tetiklemesiyle beraber Shiba'nın da güzel bir yükseliş kazanması bekleniliyor. Ne demiştik TikTok hesabımızda? Dedik ki Bitcoin yıl sonuna doğru, yani yılbaşında ve Ocak ayı gibi yirmi bir bin ya da yirmi üç bin doları test edeceğini tahmininde bulunmuştuk. Eğer Bitcoin belirtmiş olduğumuz seviyelere yükseliş yaparsa hemen arkasından altcoin'leri de tetikleyerek, tabi bunların içerisinde Shiba da mevcut. Shiba'yı da yani genel olarak bu yükselişten kendi payına düşecek olan Shiba yükselişi de sıfır nokta dört sıfır kırk beş sente kadar yükselmesini bekleyen yatırımcılar var. Fakat benim fikrimi soracak olursanız Shiba'nın, bakın her zaman söylüyorum, Shiba sıfır nokta dört sıfır on dokuz ila sıfır nokta dört sıfır yirmi bir sent bölgesine çıkmasını hedefliyorum. En geç Ocak ayı sonuna doğru. Shiba ekosistemini genişletmek için hala daha şu anda son sürat çalışmaya devam ediyor. Yeni güncellemeler yapacak. Bu güncellemelerin neler olduğunu bir miktar öğrendim. Bununla ilgili birkaç gün içerisinde sizlere Shiba'nın yeni güncellemelerini, yeni anlaşmalarını YouTube kanalımızda duyuracağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Bu tarz bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.